Çatalca İstanbul'un en büyük yüz ölçümüne sahip olan bir ilçemiz.
Evet.
yüzde yirmi dörde sahibiz, e, şeyi, dörtte biri demektir. Daha önceden de projelerimizin içinde tarımla ilgili projelerimiz vardı. Bu sene biz şöyle bir şey yaptık. Bizim kendimize ait olan yerlerimizi biz ekmeye başladık. Bu sene de iki yüz dönüm yakının bir e, ayçiçek e, tarlası ektik. Buradan çıkan ayçiçeklerimizi sıktırarak yağa dönüştürdük. Bu dönüştürdüğümüz yağları da hiçbirini, bir tanesini dahi kasamıza koymadan hepsini vatandaşımıza dağıttık. Tabii durumu iyi olmayan bütün vatandaşlarımızı belirledik, onlara şey ettik.
Harikasınız, harikasınız.
Bir dahaki sene de biliyorsunuz tarlalar bir sene buğday ekilir, bir sene ayçiçek ekilir, zorlanmasın diye şeyler diye. Bu dönemde buğday ekeceğiz Allah nasip ederse. Buğday ektikten sonra da oradan çıkacak olan buğdayı una dönüştüreceğiz. Unu vatandaşımıza dağıtacağız. Ve o buğdayın aynı zamanda sapları olur. Böyle balya dediğimiz bizim hayvanlara e, saman olarak verilmesi noktasında. Samanı da hayvancılık yapan, küçük hayvancılık yapan insanlarımıza da onar tane, yirmişer tane hayvan adedine göre de dağıtımlarını yapacağız bunların şey olarak. Bir de bir şey daha söyleyeyim. E, Türkiye'nin en güzel pirinci Çatalca'da yetişir, bilginiz olsun.
Oo, bu çok önemli başkanım.
Bak bunu açık ve net söylüyorum.
Çok önemli. Evet.
E, pirincimiz Çatalca'da e, daha çok Karacaköy, Çiftlikköy ve Ormanlı bölgesinde yetişiyor. Temiz suda yetişiyor. Açık ve net söylüyorum, bu en önemli konulardan bir tanesi.
Evet. Evet.
Ve bizim oradan e, Gönen e, pirinci biliyorsunuz önemli şeydi.
Evet.
Oradan gelen müteahhitler ya da tüccarlar geliyorlar, bizim pirincimizi alıyorlar. Kendi çuvallarını dolduruyorlar. Gönen pirinci diye, Osmancık pirinci diye sağda solda satıyorlar.
İnanmıyorum. Bakar mısınız?
Net olarak söylüyorum bunu. Aynı zamanda su kaynakları yönünden çok e, şeyiz, iyi noktadayız. Bir on iki tane yakın e, su istasyonumuz var. E, Çatalca İstanbul'un e, bir nevi su kaynağını da e, tedarik eden yerlerden bir tanesiyiz. Bir başka da e, bizim mangal kömürümüz var.
He.
E, bu piknik alanlarına e, şey etsin diye. Ormancılık çok e, iyi noktada bölgede. O yüzden oradan çıkan mangal e, kömürlerini de vatandaşlarımıza satış yapıyor. Tüccarlık, tüccarlar zaten e, daha çok satışları yapıyor. Ve şöyle de bir şey daha söyleyeyim. Tek bunlar değil aslında. Müthiş derecede domates yetiştiriyoruz.
Hmm.
Müthiş derecede fasulye yetiştiriyoruz. Kavun karpuzumuz çok iyi noktada. Yani bir Diyarbakır karpuzu kadar ünlü karpuzumuz var yani. Ama bakmayın biz biraz e, bu coğrafi işaretlemeler, işte daha iyi tanıtma noktasında senelerdir geç kalınmış.
Biz bu sene yavaş yavaş tarımla ilgili atraksiyonlarımıza başladık. Pirincimizi tanıtacağız. Coğrafi işaretlemesi için İl Tarım Müdürlüğü'ne müracaat ettik. Tarım Bakanlığı'ndan alacağız.
Harika, harika.
Tabii. Fasulyemiz var. Bu yeşil fasulye dediğimiz, e, yazlık köy fasulyesi dediğimiz fasulye. O da çok güzel. Onun da coğrafi işaretlemesini alacağız. Ve e, aynı zamanda bu normal mısırlar olur ya e, yemek ilgili.
Evet, evet.
O e, sekiz sıra dediklerimiz e, Çatalca'ya özgü bir yerli bir mısır bu. Gerçekten insanların yiyeceği mısır aslında o. Diğer mısırlarımız daha çok G D O'lu mısırlar zaten.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Onları tavsiye etmiyoruz ve bizim bu mısırımızı tavsiye ediyoruz. O da Çanakça mısırı dediğimiz bizim bir mahallemiz var Çanakça'da. Orada yetiştiriliyor. Gerçi Çatalca'nın her yerinde yetiştiriliyor ama Çanakça'ya özgü bir isime dönüştürüldü. Orada oluşuyor. Yani şunu söyleyeyim, Çatalca e, kaynaklar tarım noktası da gerçekten çok zengin bir ilçeyiz. Artık bundan sonraki en büyük yatırım bence tarıma olması lazım, hayvancılığa olması lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Mükemmel derecede manda yoğurdumuz var.
Ay, manda yoğurdu.
Müthiş derecede.
Harika.
Yoğurdumuz var mı? Hiç kalan? Var mı? Bir tane yoğurtum. Yani yoğurt, yoğurdumuz kendi üretiyoruz. Kendimiz üretiyoruz. Yani kendimiz derken Çatalca'nın şeyi. Şimdi Çatalca'ya bir e, süt entegre tesis kuruyoruz. Gençlerimize evde nasıl yoğurt yapılacağını, evde nasıl işte kaymak yapılacağını, tereyağı yapılacağını hepsinin derslerini verdireceğiz kısmetse.
Harika. Harika.
Yani bir nevi kendi şartlarında kendini idame ettirebilecek noktaya gelmeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bakın bu, bu bizim ee, Baba Nakkaş manda yoğurdumuz.
Oo.
Bunu tavsiye ediyorum. Bu da size kalsın.
Tamam, biz bunun tadına biz bunun tadına hemen bakacağım ve size canlı canlı nasıl olduğunu söyleyeceğim.
Bir, bir tane de kaşık alabilir miyim arkadaşlar?
Manda yoğurdu çok...
Aynı zamanda ee, manda yoğurdun, manda sütünden şey yapıyoruz. Dondurma yapıyorlar. Manda dondurma sütünden.
Aa, aa çok güzel.
Müthiş derecede inanın resmen e, şeye e, rakip noktasındayız.
Çok güzel.
Kahramanmaraş'taki e, ciddi söylüyorum bunu.
Kahramanmaraş. <laughs> Harika.
Bunu mutlaka tatmanızı tavsiye ediyorum.
Evet. Evet. Ben hemen şunu şöyle bir açayım.
Ben size şimdi şeyini getireyim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Buyurun.
Başkanım. Şimdi efendim zaten hiç tatmadan kokusundan anlıyorsunuz, muhteşem bir koku. Yani şunu şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Gerçek manda yoğurdu.
Evet. Hiç katkı yok. Müthiş.
Hani siz yoğurt yemeye Kanlıca'ya gidiyorsunuz ya. Bence bir tık daha, bir tık daha yani böyle bir saat daha uzağa gidin. Kesinlikle Çatalca'ya gidin. Muhteşem bir yoğurt başkanım.
Kesinlikle.
Hmm.
Tavsiye ediyorum. Bunu net olarak söylüyorum yani.
Olağanüstü. <laughs> Çok güzel.
Ciddi söylüyorum. Gerçekten çok güzel. Ee, e, bununla beraber işte ya, yazın dondurma olayımıza zaten girdi vatandaşlarımız.
Başkanım çok güzel yoğurt. Düşünemiyorum dondurmayı.
E, dondurmayı da orada üreteceğiz şimdi bu süt entegre tesisimizde. Yani aslında Çatalca'yı bir nevi İstanbul'un akciğerleri olarak bırakacağız.
Kesinlikle.
Bütün İstanbulluyu o tarafta piknik yapmaya, e, gezip rahat rahat kendi streslerini atabilecekleri bir bölge noktasına getireceğiz inşallah.
Kesinlikle.
Yani ben e, halkımızı Çatalca'ya davet ediyorum.
Ben de davet ediyorum. Bir kere bak, birincisi e, başkanım o kadar güzel bir şey yapmış ki yani halkın hani şu zaman, şu son zamanlarda yaşadığımız sıkıntılara bir nebze de olsa çözüm olmuş. Şu ayçiçek yağına bayıldım fikrine.
Evet.
Bayıldım, çok doğru. E, bir kere su var. E, su çok önemli.
Bu su e, taşa çok iyi geliyor. Böbrek taşını düşürür. Bilginiz olsun.
Kesin. Aa bak bu da çok önemli bir bilgi.
Net.
Evet.
Bunu e, hafta sonları Karamandere suyu diye geçiyor bu. Mutlaka Karamandere'ye gelin. A- hafta sonları belki sıra bulamazsınız. Herkes geliyor bidonlarla, köyün or- merkezinde çeşme var. Oradan bidonlarla suyunu alıyor. Böbrek taşları olanlar böbrek taşını düşürüyor.
Aa bakar mısın? Sağlığa da iyi. Ay harika.
Evet. Bilginiz olsun yani.
Harika. Bunu, bu çok önemli.
O- onu söylüyorum.
Yani bir de Çatalca gerçekten hani İstanbul'a çok uzak bir yer değil. Hani e, zaten trafikte biz trafik yaşadığımız için trafikte geçirdiğiniz süreyi trafiğin boş olduğu bir zaman direkt Çatalca'ya gidersiniz, piknik yapabilirsiniz. E, bak bakın pirinç alabilirsiniz, su doldurup gelebilirsiniz. Ben bunu özellikle başkanım yanımda diye söylemiyorum. Gerçekten Çatalca'yı görmelisiniz. Ben çok iyi biliyorum çünkü orayı. Muhteşem bir yer. Görmeyenler de mutlaka görsünler. Başkanım ya harikasınız. Çok teşekkür ediyorum size.
Çok teşekkür, biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
İlginizden dolayı çok sağ olun. Bu da e, mangal kömürü.
Ha, mangal kömürü.
Evet. Köylümüz e, çıkartıyor bunu.
Aa, öyle mi?
Tabii.
Maden.
Yani biz bunu gösteriş için aldık.
Efendim gördüğünüz gibi burada mangal kömürü var, maden de var. Ee, ve hani gelenler, bu da bilgisi olsun. Oraya <laughs> mangalcılar, mangal severler. Bakın kömür almadan gelin.
Kömür almadan gelsin. <laughs>
Oraya gelin mangalınızı yapmaya, kömürler oradan. Başkan da atıyor kömürleri.
Evet. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Çok da memnun oldum.
Mutlaka bekliyorum, tamam.
Geleceğim vallahi.